Şimdi evet, bizim daha önce de sizlerle bir araya geldik.
Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü Mehmet Hanefi Taştan, sosyal güvenliğin önemi ve kayıt dışı istihdamın işçi, işveren ve kamu üzerindeki etkileri hakkında bilgilendirmede bulundu.
Ve kayıt dışı istihdamı önlemeye yönelik e, olarak siz değerli basınımızın,
Sosyal Güvenlik Kurumu olarak kayıt dışı ile mücadelede iyi bir yol kat edildiğini ifade eden İl Müdürü Mehmet Hanefi Taştan, rehberlik faaliyetleri kapsamında kurumlara kayıt dışı istihdamın olumlu ve olumsuz sonuçlarını ilerleyen günlerde anlatacaklarını işaret etti. S G K İl Müdürü Mehmet Hanefi Taştan, sosyal güvenliğin sigortalıya faydalarından bahsetti.
değerli arkadaşlar, sizler, bizler, her birimiz sosyal güvenlik çatısı altında aslında çalışma hayatının içerisinde bulunduğumuz için sosyal güvenlik vatandaşların hayatları boyunca belli bir asgari bir gelir düzeyi sağlamayı ve vatandaşlarının sağlık e, ihtiyaçlarını ömür boyu gidermeyi e, hedef edinen çok önemli bir kurum ve kuruluştur. E, çok şeyleri olan, e, faydaları olan, topluma faydalı olan gelir dağılımında çok e, ciddi fonksiyon oynuyoruz. Biz gelirin de yani bütçenin de çok büyük bir kısmını biz topluma e, dağıtıyoruz, alıyoruz, özlük haklarını düzenliyoruz. Maaş, özlük ve sağlık giderleri olarak bunu e, işverenlerimize, e, işçilerimize, emeklilerimize e, dönüşünü sağlıyoruz inşallah.
Kayıt dışı istihdamın sadece çalışanlar değil, işverenlerin üzerindeki olumsuz etkilerine de değinen Taştan, yaşanacak iş kazası ve meslek hastalıkları karşısında devlete ve işçilere karşı ağır idari ve adli yükümlülükler doğduğunu vurguladı.
Kayıt dışı istihdamın çalışanlar üzerinde de etkileri vardır. Kayıt dışı çalışan işçinin emekli olma hakkı yoktur arkadaşlar. Kayıt dışı çalışan herhangi bir nedenle sakatlanıp çalışamaz duruma geldiği zaman kendisine herhangi bir malüllük maaşı bağlanamamaktadır. Kayıt dışı çalışan vefatı halinde e, geride kalan eş ve çocuklarına ölüm e, maaşı bağlanamamaktadır. Kayıt dışı çalışan işsiz kalması durumunda işsizlik sigortasından faydalanamamaktadır arkadaşlar. Kayıt dışı çalışan ihbar ve kıdem tazminatlarından da faydalanamamaktadır. Kayıt dışı çalışan yıllık izin, haftalık izin, doğum izni gibi haklardan da mahrum kalır arkadaşlar. Ee, bunun yanında kayıt dışı istihdamın işverenler üzerinde de olumsuz etkileri var. Ee, bunlardan bazıları e, kayıt dışı istihdam yapan e, işverenler, daha doğrusu kayıt dışı çalıştıran işverenler yapılacak denetimle e, tespitler sonucu yüksek tutarda idari para cezalarına maruz kalırlar.
Kayıt dışı işçi çalıştıran işverenler haksız rekabete sebep olur ve piyasa dengesini bozar. Kayıt dışı işçi çalıştıran işverenlerin iş yerlerinde çalışanların verimliliği ve motivasyonu bozulur. Kayıt dışı işçi çalıştıran işverenler yaşanacak iş kazası ve meslek hastalıkları karşısında devlete ve işçilere karşı ağır ve e, idari ve adli yaptırımlara maruz kalırlar.
Mehmet Hanefi Taştan, kayıt dışı istihdama yönelik şikayet mekanizmaları ile ilgili de bilgiler verdi.
Artık e, P T T üzerinden e, S G K Gov, pardon, e, Türkiye Gov nokta T R e, adresinden e, sorgulama yapabilir. Sigortalı çal artık e, birden e, şeye çok fazla e, telefon uygulamamız da var. Yani sosyal güvenlik e, en çok tıklanan kurumlar arasında aynı zamanda. E, dijitalleşme noktasında da biz çok iyiyiz. E, en son aldığım bilgilere göre yani yüz altmışa yakın bizim e, uygulamamız var. E-Devlet üzerinden ve diğer e, bankalar, sistemler üzerinden çok e, iyi bir sistemimiz var. E, buralardan e, artık çok doğal hale geldi. Kahvehanede oturan amcamız telefonunu açıp ya bir bakayım S G K'da kaç gün çalışıyorum, kaç günüm var, ne zaman emekli olurum? Bunları da artık neredeyse çok e, rahatlıkla bakabiliyorlar. E, Türkiye Gov nokta T R adresinden e, çalışıp çalışmadıklarını veya eksik bildirim yapılıp yapılmadığını, ücretlerini de oradan bizim insanımız, vatandaşımız, sigortalılarımız görebilirler. İkinci bir şey var. E, yine kısa mesaj ile P boşluk, e, T C kimlik numarası, e, aile sıra numarası yazılarak beş bin beş yüz ikiye mesaj atılması halinde de e, sigortalı çalışıp çalışmadığı bilgisi e, sigortalımıza gelir. Yine il ve ilçelerde bulunan tüm Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü veya Sosyal Güvenlik Merkezlerine başvurarak da sigortalı çalıştırılıp çalıştırılmadıklarını öğrenebilir e, ve kazanç seviyelerini de öğrenebilirler.
Son olarak İl Müdürü Taştan, sigorta prim teşviklerini de tek tek sıralayarak işverenin sigortalılara ilişkin yükümlülüklerini aktardı.
Düzgün çalışan, e, kayıtlı çalışan e, işverenlerimizi e, teşvik etmeye yönelik bir takım e, veya istihdamı arttırmaya yönelik bir takım teşvik kanunlarımız var. İşverenlerimiz e, düzenli borçlarını e, ödedikleri takdirde, çalıştırdıkları daha doğrusu sigortalıların primlerini e, takip eden ayın sonuna kadar e, süresinde ödemeleri halinde beş puanlık bir indirimden faydalanmaktadır, e, faydalanmaktadırlar. Yatırımlara devlet yardımları hakkında karar uyarınca uygulanan sigorta te-, prim teşviki, yurt dışına götürülen sigortalılarla e, ilgili teşviğimiz var. Genç, kadın ve mesleki belge sahibi olanların istihdamına yönelik bir teşviklerimiz var.